Beko yetmiş üç kırk sekiz X Caffeexperto ile şimdi latte macchiato yapacağız. Öncelikli olarak latte macchiato butonuna başlatıyoruz. Burada kişiselleştirebiliriz. Burada gördüğünüz gibi iki yüz yirmi milim süt, otuz milim, e, su yani kahve. Burada kahve yoğunluğunu yoğun yapıyoruz. Sıcaklık ayarını ise standardın üstünde sıcak yapıyoruz. Bunu da yapalım. Ve işlemimizi başlatıyoruz. Evet, kahvemiz öğütüldü. Şu anda ısıtma işlemi yapılıyor. Süt köpürtmemiz geliyor. Evet, şu anda latte macchiato'muz hazır. İstersek ekstra shot içinde ekstra ayarından buradan ekstra shot ya da ekstra süt köpüğü veya sıcak su eklemesi yapabiliriz. Herkese afiyet olsun.